Da söylemiştik. Türkiye ile İsrail bir anlaşmaya varabilirler. Fakat bu anlaşma İsrail'in çizdiği sınırlar çerçevesinde olacak ve Türkiye İsrail'le karşı karşıya gelmemek için işte orada Hakan Fidan şey demişti. Sürekli bizim uçaklar dolaşıyor, onlarınki dolaşıyor. Bir koordinasyon olmalı ve bu koordinasyon için Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de birkaç toplantı yaptılar ve bu toplantı neticesinde İsrail medyasının dediğine göre, ki resmi açıklamaları yok, bir anlaşma olmuş. Bu anlaşma nedir? İsrail'de bir ekip, Türkiye'den bir ekip sürekli temas halindeler. Orada yani bir kaza bela olmasın diye, ama stratejik bir anlaşmaya dönüşür mü? Bu daha belli değil. Şimdi arkadaşlar tabii son günlerde ne oldu? Marco Rubio, Amerika Dışişleri Bakanı, Amerika Kongresi'nde bir konuşma yaptı ve dedi ki Suriye yakında dedi bu rejim çökebilir, Ahmet El-Şara, HTŞ rejimi çökebilir ve Suriye bölünebilir dedi. Bu an meselesidir. Ayları değil haftalar içerisinde bu olabilir. Ve birçok kişi halen şunu söylüyor. O zaman Suriye'de kim kiminle çatışacak, nasıl bölünecek, kaç parçaya bölünecek, hangi parça kime kalacak? Bu tür sorular soruluyor. Yani bu iş neyin nesidir? Ben bu konuya dair kendi düşüncelerimi New Media 24'te yazdım ve bugün Medya Haber'de bir dosya şeklinde de verildi. Özetini izleyelim arkadaşlar. Sonra bu işin nereye evrilebileceğini ve özellikle de Rojava'daki açıklamaları da göz önüne alarak biraz konuşmaya çalışacağım.
Suriye, mezhebin, kimliğin ve ihanetle çizilmiş sınırların birbirine dolandığı yerdir. Haritası masa başında, kaderi sokakta yazılmış bu ülkede savaş yorgunluğunun yerini şimdi diplomasinin gölgesi aldı. Ama bu barış arayışı değil, kimin neyi alacağına dair yeni bir hesaplaşma. Riyad'da yapılan görüşme, Körfez'in parası, Washington'ın planları, İbrahimi anlaşmalar ve yaptırımların akıbeti üzerinden kurulan bu denklem, Suriye'yi yeniden şekillendirmek isteyen güçlerin el yükselttiği bir döneme işaret ediyor. Herkes masada, evet, ama herkes birbirine karşı. Görünürdeki diplomatik trafiğe rağmen Suriye sahasında tansiyon düşmüyor. Hmeymim üssüne yapılan saldırıda iki Rus askerinin öldürülmesi, Suriye'de Rusya'nın askeri varlığının artık tartışmaya açılabileceği bir zemin oluştuğunun işareti. Aynı anda yaşanan HTŞ'nin üst düzey bir komutanının DAEŞ'e geçmesi, cihatçı cephedeki çözülmenin ivme kazandığını gösteriyor. Tişrin çevresindeki DSG güçlerine dönük provokatif saldırılar, Kürtleri çatışma içine çekme girişimi olarak okunabilir. Ancak DSG bu hamleleri püskürttü.
Sahadaki gelişmeleri anlamlandırmak için geçtiğimiz hafta Riyad'da yapılan ve perde arkasında büyük diplomatik pazarlıkların döndüğü zirveye bakmak gerekiyor. Bu zirve Suudi Arabistan'ın Trump'la yaptığı ekonomik anlaşmalar sayesinde mümkün oldu. Körfez sermayesi Washington'ın kapısını çaldı, Trump'ı Riyad'a getirdi ve Ahmet Eşşara ile görüştürdü. Amaç Şam'ı Ankara'nın etkisinden koparmak. Suudi Arabistan Suriye'yi Arap dünyası içinde kendi hizasına çekmek isterken Türkiye ben olmadan bu masada karar alınamaz mesajı vermeye çalışıyor. Erdoğan zirveye Trump üzerinden telekonferansla katıldı. Ancak bu katılım Türkiye'nin diplomatik yalnızlığının sembolüydü. Türkiye masada olmak istiyor ama masayı kuracak kaynağı yok. Körfez sermayesi ve Avrupa, özellikle Almanya-Fransa hattı, Suriye'ye yön verecek esas finansal aktörler konumunda. Türkiye denklemde dahil ama şekillendirici değil. Çünkü Suriye'de harcadığı siyasi sermaye sonuç vermedi. Ekonomik kriz içerideki öncelikleri dışa kapattı. Kürtlerle kurduğu düşmanlık politikası onu sahadaki en dinamik aktörle karşı karşıya getirdi. Riyad'daki zirvenin ardından Trump'ın yaptığı Suriye'yi İbrahimi anlaşmalara dahil edebiliriz açıklaması, Washington'ın bu ülkeyi bölgesel entegrasyon projelerinin parçası olarak gördüğünü ortaya koydu. Eşşara'nın bu açılıma sıcak bakması, Şam'ın Körfez ekseniyle yakınlaşmaya istekli olduğunu gösteriyor. Bu tabloda roller açıkça tanımlı. Suudi Arabistan diplomatik normalleşme ve finansman kanallarını açacak aktör. Türkiye sınırlı nüfuzunu kullanarak sahada dengeleyici bir pozisyonda tutulmak isteniyor. Kürtler güvenlik ve istikrar açısından sistemin taşıyıcı unsurları arasında yer almak üzere konumlandırılıyor. Fakat bu planın hayata geçmesi için en kritik eşik ABD Kongresi. Çünkü Suriye'ye yönelik ağır yaptırımlar ancak kongre onayıyla kaldırılabilir. Rubio'nun kongre kürsüsünden yaptığı Suriye kısa sürede bölünebilir, rejim haftalar içinde çökebilir uyarısı soğukkanlı bir ikna stratejisidir. Rubio'nun asıl mesajı, eğer El-Şara rejimi desteklenmezse ortaya doğacak boşluk IŞİD gibi radikal örgütler tarafından hızla doldurulacaktır. Buradaki taktik zeka şu: Washington, Şam yönetimini aklamadan ama tamamen dışlamadan zararın en azı formülüyle bir geçiş planı oluşturmaya çalışıyor. Ancak El-Şara'nın Batı'yla yürüttüğü diplomaside derin bir inandırıcılık krizi var. DSG ile imzalanan anlaşmalar uygulanmıyor, anayasa taslağı Rojava'nın sunduğu ademi merkeziyetçi vizyonu yok sayarak merkeziyetçi bir sistem üzerinden yürürlüğe kondu. Şara geçmişle yüzleşmeden geleceği tasarlamaya çalışıyor ama bu yaklaşım içeride meşruiyet üretmediği gibi dışarıda da güven yaratmıyor. Bu tablo sadece Şam'ın değil Ankara'nın da manevra alanını daraltıyor. Şara'nın çözümden uzak tutumu Türkiye'nin rejime karşı pozisyon alma zeminini anlamsızlaştırıyor.
Türkiye, Suriye denkleminde uzun süredir askeri varlığıyla görünür, söylemiyle iddialıydı. Ancak bugün geldiği yer masada etkisi azalan, sahada ise yalnızlaşan bir pozisyon. Astana sürecinde Rusya ve İran'la kurduğu geçici ortaklık çöktü. ABD ile kurduğu güvenlik temelli ilişki Kürt meselesi üzerinden dağıldı. Ekonomik krizin derinleşmesiyle yeniden inşa sürecinde söz sahibi olacak mali gücü kalmadı. Körfez parası Riyad üzerinden akıyor, diplomasi Washington'ın kontrolünde ilerliyor, Avrupa ise Şam'la diyalogu önceleyen aktörleri muhatap alıyor. Türkiye'nin önünde gerçekçi bir seçenek kalıyor. Rojava Kürtleriyle statü temelinde bir uzlaşı. Bu adım atılmadığı sürece Türkiye sadece masadan dışlanmakla kalmaz, sınırının hemen ötesinde meşruiyeti olan bir yapıya karşı sürekli teyakkuzda kalan, kırılgan ve izole bir aktöre dönüşür. Uzlaşı ise Türkiye'ye yalnızca güvenlik avantajı değil, bölgede yeniden sözü geçen bir aktör olma imkanı sunar.
Evet, şimdi özetle böyle arkadaşlar. Çünkü şu, yani Marco Rubio'nun açıklaması kongreyi ikna etme çabası. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Suriye'ye yönelik ambargoyu ve yaptırımları kaldıracağını söyledi. Çünkü yaptırımlar kalkmazsa Körfez ülkeleri Suriye'ye yatırım yapamazlar ve yatırım yapamazlarsa Suriye dirilemez, bir daha kendine gelemez. Dolayısıyla Riyad'daki zirvedeki anlaşma şu: Amerika'nın da onaylayacağı bir şekilde Körfez ekseni Suriye'yi kendi himayesine almak istiyor. Daha çok da Suudi Arabistan ve tabii ki buradaki temel önceliklerden ve şartlardan birisi de İsrail'in güvenliğini de sağlayacak bu formülasyon ve zamanla eğer Suriye bir takım adımlar atar ve işler planladığı gibi giderse Suriye İsrail İbrahimi anlaşmalara da dahil olur ve dolayısıyla yaptırımlar kalkamazsa Körfez'in yapacağı şeyler, yatırımlar Amerika nezdinde illegal olur. Dolayısıyla da Trump'ın yaptırımları kaldıracağım söylemi Kongre, Amerika Kongresi tarafından resmen kabul görülmesi gerekiyor. Evet, bir takım ufak adımları, ufak yaptırımları Trump kendi inisiyatifiyle, başkanlık onayıyla kaldırabilir ama asıl Suriye'ye gerekli olan yaptırımların kaldırılması kongre kararına bağlı. Fakat kongre üyeleri de buna meyilli değiller, eğilimli değiller. Çünkü Ahmet El-Şara onlara güven vermiyor. Bir yandan Kürtlere yönelik tutumu, bir yandan Dürzilere yönelik tutumu, bir yandan da Alevilere yönelik tutumu onlara güven vermiyor. Dolayısıyla Trump Rubio'yu kongreye göndererek böyle bir konuşma yaptırdı, yaptı veya Rubio'nun söylediği şu aslında kongre üyelerini endişelendirmek. Yani biz Ahmet El-Şara'yı Şam'da koltukta tutamazsak, tutturamazsak, oradaki rejim ayakta duramazsa ondan daha beteri gelir.
O zaman kötünün iyisini seçelim. Kötünün iyisi kimdir? Ehven-i Şer, Ahmet el-Şara'dır bu cihatçı tayfanın içerisinde. Amerika için, Batı dünyası için Ahmet el-Şara, HTŞ Ehven-i Şer'dir. Yani kötüler arasındaki en iyi kötü. Dolayısıyla onu orada tutalım. Ve bu konuda kongre karar alır mı almaz mı belli değil. Çünkü bu bir sürece bağlı. Çeşitli mekanizmalar var. Bunu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama Marco Rubio'nun tabii işaret ettiği konu da bir gerçekliğe tekabül ediyor. Yani evet bir iç çatışma olabilir. Evet bir parçalanmaya da gidebilir. Ve bir daha Suriye'de iç savaş başlarsa bu iş parçalanmadan olmaz. Peki Suriye'de iç savaş olursa yani tekrar bir iç savaş çıkarsa, şu anda bir iç savaş yoktur da demek mümkün değil ama şu anda en azından çatışmalar yok. Bir iç savaş çıkarsa bunun tarafları ne olur ve Suriye kaça bölünür, kimler arasında bölünür? Şimdi bir iç savaş çıkarsa arkadaşlar herkes aslında bu savaşın bir tarafı olur. Çünkü herkes kendi bulunduğu yeri korumak durumunda kalır. Yani bunun bir tarafı elbette ki şu an Şam'da oturan rejim olur. Ama bu rejimle kaç grup, kaç işte cihatçı örgüt hareket eder o belli değil. Yani ya da fotoğrafın şöylesine bakalım. Mesela Suudi Arabistan'la hareket eden çeşitli gruplar var. Türkiye ile hareket eden çeşitli gruplar var. Türkiye ile hareket eden gruplar daha çok nerede? İşte onların Fırat Kalkanı dedikleri Afrin, kısmen İdlib, Serekaniye, Talabiyat ve şu anda Mınbıç. Yani Halep'in kuzeyi. Türkiye ile hareket eden gruplar buralarda etkin. HTŞ nerede? HTŞ Hama, Humus, Şam, Halep merkez. Halep'in merkez, Halep'in güneyi ve tam Şam'a kadar bir parça da bu. Yani tabii ki bu Suriye haritasının yani ortasına da tekabül ediyor. Çünkü Humus vilayeti ta Ürdün ve Irak sınırına kadar geliyor. Yani Fırat suyunun aşağısından şeyine kadar, Derazor'un güneyinden Şam'a kadar öyle hesap edelim. Bu etti iki. Tabii bu gruplar arasında birçok farklı farklı gruplar var ve Suriye'nin güneyinde Dürziler var. Yani Dürzileri aslında HTŞ bir süre evvel yok etmek istedi. İsrail devreye girince durdu. 3. Batısında Aleviler var. Aleviler ne kadar örgütlü, ne kadar kendilerini koruyabilirler o da belli değil. 4. Ve Kuzeydoğu Suriye, Rojava var, Demokratik Suriye güçleri var, Özerk Yönetim var. 5. Yani nereden baksak kategorik olarak 5 taraf var.
Yani <laughs> bölünecekse 5'e mi bölünecek, kaça bölünecek gerçekten de belli değil. Yani bütün şu anda olup bitenler işte Suudiler, Körfez ülkeleri. Körfez ülkelerinde de Suudiler, Bahreyn, Birleşik Arap Emirlikleri ayrı bir eksen. Katar'la Türkiye ayrı bir eksen. İsrail, Amerika başka bir eksen ama İsrail'le Körfez ülkeleri de zaten İbrahimi anlaşmaları kapsamında ve yeni enerji koridoru kapsamında farklı bir eksen. Yani yeni bir güvenlik rejimi oluşturmak istiyorlar Orta Doğu'da. Türkiye zaten bambaşka bir konumda ve Türkiye bu senaryodan tabii ki korkuyor. Niye? Çünkü olursa Türkiye, yani belki Türkiye Suriye'de denklemin bir yerinde olur, yazıda da belirttiğimiz gibi, ama Suriye'nin şekillendirici aktörü olamaz. Ve en önemlisi Türkiye'nin en çok korktuğu şey ne? Kuzeydoğu Suriye'de, Rojava'da bir statünün oluşması. Türkiye'nin şu anda en çok kaygılandığı nokta bu. Ve bu kaygısından dolayıdır şu anda Türkiye Suriye zemininde çok güçlü görünmesine rağmen aslında yalnız bir politika yürütüyor. Türkiye'nin buraya yaptığı yaptırımlar karşılık bulmuyor, yatırımlar pardon karşılık bulmuyor ve dolayısıyla işin nereye evrileceğini Türkiye'de bilmiyor ve kara kara düşünüyor. Şimdi buradaki tek çıkış yolu ne? İşte Kürtler o zaman Bahçeli'nin 1 Ekim'de çıktığı, yaptığı çağrı da aslında bu projeksiyonun bir sonucuydu. Yani Suriye böyle bir şeye geçecekse, sürece girecekse o zaman Kürtlerle en azından uzlaşalım. Dolayısıyla Kürtleri de en minimize, işte en askeri haklarla, bazı şeylerle ikna edelim ve bir süreç geliştirelim. Ve bu süreç de şu anda ne aşamada o da çok belli değil. Çünkü kamuoyuna çok net bilgiler verilmiyor. Yani görüşmeler var mı yok mu, ne aşamada. Çünkü mesela geçenki yayında da bahsettik. Şam'da bir anlaşma var. Anlaşma maddelerinden birisi nedir? Demokratik Suriye güçlerinin Şam yönetimiyle oluşacaksa eğer yeni bir Suriye ordusu, Suriye devletiyle entegrasyonu. Şimdi entegrasyondan ne anlaşılıyor? Demokratik Suriye güçleri özerk yönetim diyor ki entegrasyon dediğimiz şey bizim blok olarak buna dahil olmamız, bu devletin ortağı olmamız, yönetim mekanizmalarında yer almamız, ortak bir anayasa yapmamız ve bu ortak anayasanın demokratik olması gerekiyor vesaire. Ve bu olunca, yani anayasal bir anlaşma olursa, Suriye anayasal bir çözüme geçerse o zaman biz de diyor Yani entegre oluruz blok halinde, yani kendi kimliğimizi koruyarak ama onun bir parçası olarak. Hem özgün kimliğimizi koruyarak hem onun bir parçası olarak. Ama Ankara'dakiler ne söylüyor ve Şam'dakiler tabii ki? Onlar da diyor ki entegrasyon şudur. Her şeyinizi bırakacaksınız. Gelip Şam'dakilere dahil olacaksınız. Ondan sonra Şam'dakiler bir şey verirse iyi, vermezse de çok fazla sorun çıkarmayacaksınız. Yani çok entegrasyon kavramına ve o vurgusuna çok birbirine zıt farklı anlamlar yükleniyor. Dolayısıyla bu birbirine zıt farklı anlamların yüklendiği bir anlaşma maddesinin yakın zamanda uygulanması mümkün değil. Nitekim arkadaşlar PYD'den bir açıklama var. PYD Yürütme Kurulu üyesi Aldar Halil'in Kürtsat News'e, Kürtsat Haber Ajansı'na dün verdiği haberde diyor ki, yani bu konuya dair gündemimizde diyor Suriye Anayasa ve yönetim sistemi yer alıyor. Şöyle diyor, özerk yönetimin heyetinin müzakere gündeminde, şu anda müzakere gündeminde, yani Şam'la yapılan müzakere gündeminde Suriye Anayasası'nın değiştirilmesi ve üzerinde mutabakata varılması, ülkenin yönetim sistemi ve ordu yer alıyor. Ve Demokratik Suriye Güçleri Genel Komutanı Mazlum Abdi ile Suriye'de geçiş hükümetinin şu anki lideri Ahmet El-Şara arasında 10 Mart'ta yapılan anlaşmayı hatırlatıyor. Aldar Halil şöyle diyor. Suriye yönetiminin Demokratik Suriye Güçleri ve özerk yönetimine karşı başlattığı seferberlik ve medya kışkırtmaları kabul edilemez. Şu anda Şam'dakiler özerk yönetime karşı bir medya kışkırtması başlatmış. Diyor ki bunu kabul etmiyoruz. Varılan anlaşmalara aykırıdır zaten. Özerk yönetim meşru hükümetle siyasi, ekonomik, hizmet ve askeri konularda diyaloğa açıktır. Silahsızlanma konusunda Türkiye'nin dayatmalarını kabul etmiyoruz diyor. Ve bir de şey var arkadaşlar. İşte IŞİD'lilerin, tutuklu IŞİD'li elemanların kime devredileceği. Şimdi Türkiye diyor ki biz Suriye, Amerika ve Türkiye olarak bir komisyon kurduk. İşte Amerika diyor ki, Trump diyor ki bunlar Ahmet El-Şara ile konuştuk. Şam yönetimi bunu devralabilir mi? Vesaire. Eski arkadaşları birbirlerine kavuşabilir mi? İşte Aldar Halil de diyor ki uluslararası koalisyon ve ABD yönetimi IŞİD dosyasının Suriye hükümetine ilettiği yönündeki bilgiyi yönetime ve Demokratik Suriye güçlerine iletmemiştir. IŞİD dosyası Demokratik Suriye güçleri olmadan yönetmek imkansızdır ve Batı Şam'ın yeteneklerine güvenilmemesi ve Suriye hükümeti içinde bir zamanlar IŞİD olan grupların varlığı göz önüne alındığında bunun sonuçlarını bilmektedir diyor. Yani aslında baktığımızda mümkün değil zaten IŞİD'in Şam yönetimi tarafından şey olması, Şam yönetimi tarafından kontrol edilebilir olması. Çünkü şu anda binlercesi cezaevinde ve cezaevinde olanlar da zaten Demokratik Suriye güçlerinin kontrolünde, Demokratik Suriye güçleriyle bir anlaşma olmadan bunları öyle oraya teslim etmek zaten pratik ve teknik olarak da mümkün değil. Şimdi gelelim arkadaşlar, tabii ki bu konu